Duruş Haber'den herkese merhabalar. Mutlu iyi günler diliyor sevgili dostlar. İyi hafta sonları dileyelim. Önemli gelişmeler var. Önemli haberlerle karşınızdayız. Dün biliyorsunuz Mazlum Kobani'nin bir çağrısı vardı. Ee, Kürt partilere, Kürtlere yönelik bir çağrısı vardı. Şimdi bu Kürt partilerde Mazlum Kobani'nin cevabına yanıt vermişler. Bunlara değineceğiz. Sonra da Rojava bölgesinde önemli gelişmeler var. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kobani yönelik bir e, girişimi var. Onu da sizlere paylaşacağım. Tabii bültenimize başlamadan önce sizden ricam herkes bir beğeni butonuna basın arkadaşlar. Abone olmayan yoldaşlarımızdan da ricamdır. Artık gerçekten söylemekten ben de bıktım biliyorum ama kaçak izliyorsunuz arkadaşlar. Kaçak izlemeyin. Abone olmak parayla değil. Abone olun, kanalınıza katkıda bulun. Yani anlamıyorum niye kaçak izliyorsunuz. Bize destek olun. Bu kanal sizin kanalınız arkadaşlar. Ee, hazırsanız başlayalım sevgili dostlar. Arkadaşlar Kürdistan bölgesindeki siyasi partiler Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani'nin Rojava'daki Kürtler, e, Kürt taraflar bir araya gelmesi için ve Şamli'ye güçlü bir müzakere pozisyonu oluşturması yönündeki destek çağrısına olumlu yanıtları geldiğini sizlerle paylaşalım. Beşar Esad rejimi çökmesinin ardından Suriye'deki farklı gruplar ve taraflar ülkenin yeni yönetimine yer almak için müzakerelerle hazırlık yapıyor. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Kobani, Rojava'daki Kürt Birliği sağlanması adına Kürdistan bölgesinden destek istemişti. Kobani, Kürdistan bölgesi yönetimi dengeli bir tutum olarak Kürtlerin birliğine katkı sunmalı. Bu Şam ile müzakerede elimizi güçlendirecektir açıklamasına bulunmuştu. Kürdistan bölgesindeki partiler bu çağrıya nasıl bir yanıt vereceği merak ediliyorken bu konuyla ilgili basına yansıyan e, açıklamalar var. Onu hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Kürdistan Adalet Topluluğu yani KOMEL e, liderinden Faruk Ali, Rojava'daki Kürt tarafından birleşmesi hem sevindirici hem de önemli olduğunu belirterek Suriye'deki diğer tarafların müzakere başlamadan önce Kürtlerin birleşik bir tutum sergilemesi gerektiğini söyledi. <clears throat> Pardon. Faruk Ali, Suriye'nin geleceği nasıl şekilleneceği henüz net değil ancak H T Ş yetkililerin açıklamaları umut verici ve birlikte çalışmaya amaçladıklarını anlaşılıyor. Kürdistan bölgesindeki halk ve siyasi parti her zaman Rojava'ya Mazlum Kobani ve Demokratik Suriye güçlerini gönülden desteklemişti. Umarız Kürdistan bölgesindeki bazı olumlu tecrübelerden faydalanır, bizim hatalarımızdan da sakınırlar açıklamasında bulunmuş. Komal olarak diyor ki Bağış adında bir hayır kuruluşu aracılığıyla Rojava'ya destek ve yardım sağlamak için çalıştığını belirten Ali, eğer ihtiyaçlar olursa ve imkan tanınırsa bunu yapmaya hazırız. Kürdistan bölgesi halkı şu anda Ekonomik açıdan zor bir süreçten geçiyor olsa da e, Rojava'daki kardeşlerimize destek konusunda elimizden geleni yapmaya kararlıyız diye e, konuşmuş. Bu da son derece önemli bir açıklama. Şimdi K D P'nin tavrı, biliyorsunuz K D P'nin Genel Başkanı Mesut Barzani. E, Mesut Barzani'nin tavrı ne olacak? K D P'den de açıklama var. Evet, K D P'nin yetkililerinde, milletvekillerinde bu konuyla ilgili açıklama. Onu da hemen sizlere paylaşmak istiyorum. Kürdistan Demokrat Partisi eski milletvekili Abdülselam Per-, Pervari, e, Bervari, Rojava'ya destek için Kürdistan bölgesindeki tarafların hükümet ile ortaklaşa hareket etmeleri gerektiğini söyledi. Şu anda Rojava ve Suriye'deki durum Güney Kürdistan ve Irak'ın iki farklı dönemiyle karşılayabilir ve diyen Pervari şöyle özetliyor. Diyor ki birincisi bin dokuz yüz yetmiş beş yılın, ikincisi de iki bin üç yılı ve bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kürt devrimi uluslararası güçleri talepleri aksineydi. Çünkü onlar İran ve Irak arasında ilişkilerin bozulmasını istemiyorlardı. Şu anda Suriye durumu karmaşık ve uluslararası toplumun ülkelere istikrar bekliyor. Ama şimdi Rojava'daki taraf, tarafların zafer elde eden güçlere çatışmak zorunda kaldığını görüyoruz. Bu da uluslararası taleplerin aksine bir durum. Eğer iki bin üç yılındaki Irak'la karşılaştırırsak o dönemde Başkan Mesut Barzani, Celal Talabani ile siyasi değişikliklere başrol oynamıştır. Onlar hazırlıkları için iki bin ikide çalışmaya başlamış ve diğer taraflarla bir araya getirmeyi başarmıştı. Ama Rojava'da böyle bir fırsat olmadı. Bu nedenle Kürdistan bölgesi ve Mesut Barzani Rojava için bu işi yapabilecek en iyi seçeneklerdendir. Türkiye'nin de onları kabul etmeye mecbur kalabilmesi ve onların bu durumda kurtarabilmesi için Mesut Barzani önünü açmaları gerektiğini dile getirmiş. Diyor ki net bir şekilde K D P diyor ki Mesut Barzani e, bu işin içine girsin. Ancak Mesut Barzani ile e, aslında mantıklı. Mesut Barzani'nin Türkiye ile ilişkileri çok iyi olduğunu hepimiz biliyoruz. Bak, Türkiye ile ilişkileri çok iyi olduğunu. Türkiye şu anda Mazlum Kobani Demokratik Suriye güçlerini istemediğini görüyoruz. Ama Mazlum Kobani bu çağrısı bana göre son derece önemli, son derece önemli ve e, Kürt siyasi partilerde e, bu denli açıklamaların da gelmesi elbette bana göre son derece önemli bir açıklama olduğunu e, görüyoruz. Şimdi sevgili dostlar, e, Kürdistan Yurtseverler Birliği lideri konsey üyesi Rebat Berkoti de konuşmuş. Rojava yardım için hepimiz üzerimize düşeni yapmalıyız. Yani Kürdistan'daki bütün siyasi partiler, bütün toplumlar, bütün topluluklar e, Rojava için seferberlik ilan etmiş durumdalar. E, elimizde ne gelse yapmaya hazır olduklarını vurgulamışlar. Ancak bu şekilde e, bir başarı elde edilebileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Bu da son derece e, önemli bir açıklama olarak yorumlayabiliriz. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar böyle güzel haberleri sizlere aktarıyoruz. Bir zahmet beğenin ya. Bir beğenin lo kurban açıyor. E, hala beğenmeyenler var. Bir beğenin. Beğeni sayımız bine ulaşsın ya.
Suyumuzu içelim. Suyumuzu içelim. Ya vallahi artık Rojava'daki durum da artık çözülmesi lazım. Bana göre çözülmesi gerektiğine inanıyorum. Artık e, edibes ediyoruz sevgili dostlar. Şimdi e, Hakan Fidan'dan da açıklamalar var sevgili dostlar. Onu da hemen sizlere paylaşmak istiyorum. Evet. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan e, Türkiye ile Şam Büyükelçisi yarından itibaren faaliyete geçeceğini açıkladı. Fidan diyor ki bir an önce Suriyeli olmayan Y P G içindeki unsurları ülkeyi terk etmeleri gerekiyor. Y P G'nin bu komutada kademesine ve ülkeyi terk etmeleri gerekiyor. Daha sonra kalanların silahları bırakıp yaşamayı sürdürmeleri gerektiğini dile getirmiş. Yani Y P G'yi kendilerine tehlike olarak görüyorlar. Hem Demokratik Suriye güçlerini özellikle onun için de diyor ki Y P G'nin Y P G'nin içindeki yabancı unsurların Y P G'yi terk edip Y P G içindeki Suriyelilerin ise e, silahları bırakıp normal yaşamlarına <laughs> devam etmeleri gerektiğini e, dile getirmiş Hakan Fidan. Valla e, bu çok imkansız bir şey. Bu çok çok imkansız bir şey. E, olacak bir şey var, olmayacak bir şey var değil mi arkadaşlar? Yani size samimi geliyor mu? Bana göre samimi gelmiyor. Demokratik Suriye güçlerinin de e, iki bin on bir yılından bu yana büyük bedeller ödediğini dünya alem biliyor. İster beğenin ister beğenmeyin. E, böyle bir gerçeklik var. Sadece Türkiye'de terör örgütü listesine yer alıyorlar. Onun dışında hiçbir ülke e, Demokratik Suriye Gücü ve Y P G terör örgütü olarak da görmediğini tekrar tekrar paylaşalım ama e, Hakan Fidan'ın bu açıklaması gerçekten e, acaba Kobani'ye ve Rojava'ya herhangi bir saldırı mı e, olması bekleniyor? Tartışması da gelmiyor değil. Şimdi arkadaşlar onunla ilgili de bir açıklama var. Ben onu da sizlere paylaşmak istiyorum. Biraz önce e, haber ajanslarına bir görüntü düştü. Amerika Birleşik Devletleri askerleri e, Kobani'ye giriş yaptığını e, ve Kobani'de olduklarını gördük. Biliyorsunuz daha önce Rus askerleri Kobani'deydi. Rusya'nın çekilmesiyle beraber şimdi Amerika Birleşik Devletleri Kobani'ye girdiğini, Amerika Birleşik Devletleri'nin askerleri yani A B D'lilerin Kobani'de olması, Rojava bölgesinde olması e, Türkiye'nin Türkiye'nin o bölgeye e, bir operasyon yapamayacağını e, şimdi sizlere paylaşalım. Çünkü Amerika büyük tepkiler verir. Biz oradayız der. Biz buradayken siz nasıl saldırırsınız der. Onun için büyük ihtimalle e, herhangi bir saldırı olmaması için e, Amerika Birleşik Devletleri askerleri e, Rojava bölgesine doğru e, giriş yapıldığına dair görüntüler biraz önce haber ajanslarına düştü. Şimdi sevgili dostlar, Hollanda parlamentosu da kendi hükümet e, bir destek açıklaması var Rojava'da ve Kürtlerle ilgili e, ve iki karar almış. Onu da sizlere paylaşmak istiyorum. Hollanda parlamentosu kendi hükümetlerinde ve Avrupa Birliği'nde Suriye'deki Kürtlerin haklarının korunmasını sağlamak ve Kürtler, Ezidi Kürtler ve Hristiyanların cihatçı terörizme korumak için adımlar atılmasını talep etti. Hollanda parlamentosu geçen hafta Rojava ve Ezidi Kürtler dahil Suriye'deki oluşumlara destek vermesi yönünde iki ayrı yasa tasarısını görüştü. Söz konusu tasarıda Rojava ve Suriye'deki oluşumlara destek verilmesi ve Suriye'deki bir demokrasi sistemi kurulması gerektiğini vurgulandı. Hollanda parlamentosu on iki Aralık tarihinde Avrupa Parlamentosu eski milletvekili ve Hollanda Sosyalist Partisi milletvekili sunduğu tasarıyı görüştü. Parlamentodaki yüz kırk dokuz vekilde yüz kırk altısı oyuyla kabul edilen tasarıda Rojava'ya yönelik açıkla, açıklaması onay verdi. Kararda Hollanda hükümetinden Türkiye'ye Suriye'deki Kürtlere yönelik saldırı durdurma çağrısı yapılması ve Suriye'deki Kürtlerin haklarını güvence altına alma çağrısı yapmasını istedi. Aynı günde hükümette yer alan Demokratik Parti milletvekili Erich van der parlamentoya yirmi dokuz doksan dokuz sayılı yasa tasarısını sundu. Tasarıda Suriye'deki Kürtler, Ezidi Kürtler ve Hristiyanları e, cihatçılık ve terörizmde korumak için Hollanda hükümetine çağrıda bulunduğunu da dile getirmiş. Hollanda'da, Hollanda'da oradaki Rojava'daki Kürtler ve Ezidilerin korunması için e, iki e, karar verdiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar e, senatörden de Amerika Senato, A B D Senatosu'ndan da bir açıklama var. A B D Senato üyesi Christine Van Hollen ülkenin Demokratik Suriye güçleriyle işbirliğinin önemine vurgu yaparak Suriye'deki durumu hızlı değiş-, değişirken A B D'nin Suriye Kürt müttefiklerimiz olan sarsılmaz desteği devam etmelidir açıklamasına bulunmuştu. Van Hollen, Rojava bölgesinde yaşanan son gelişmeye ilişkin Demokratik Suriye Güçleri Komutanı Mazlum Kobani ile de telefonla gö-, e, bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiğini de bildirdi. Yani, e, destek açıklamaları geliyor. Arkadaşlar dediğim gibi dün de paylaşmıştım, bugün de paylaşmıştım. Emin olun ki Demokratik Suriye Güçleri her ne kadar Türkiye, e, buna karşı çıksa bile Demokratik Suriye Güçlerinin eli Rojava'da çok güçlü. Büyük ihtimalle Suriye özerk yönetimi e, ilan edilecek sevgili dostlar. Kürtlerin e, bölgesi ayrı olacak, özerk bölge olacak. Rojava ile Suriye iki parça, parça halinde olacak. E, dediğimiz gibi Suriye, sevgili dostlar, Suriye Rojava anayasasını tanıyacak. E, Rojava'da Suriye'nin anayasasını tanıyacak. E, bir orada özerk bölge e, oluşabileceğini ve zeminin de hazır olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Hem Amerika Birleşik Devletleri hem Avrupa'da hem Hollanda'dan da şimdi açıklamayı sizlere paylaştık. Bu yönde açıklamalar var. Rojava ile ilgili e, güzel günler, güzel haberler geleceğini ümit ediyorum. Bizim amacımız hiç kimsenin bir yerde savaşsız, savaşsız barış içinde yaşaması, bütün halkların barış içinde yaşaması için bizim çağrımız bu yönde. Kim olursa olsun sevgili dostlar, kim olursa olsun barış içinde yaşamaya çalışmamız gerektiğini üstüne basa basa e, vurgulayalım. Yani Türkiye, Türkiye e, Kesinlikle Y P G'yi istemediklerini dile getiriyor. E, Demokratik Suriye güçlerini istemediğini dile getiriyor. Ve kaç gündür biliyorsunuz e, saldırıların olduğunu bilgisini de sizlere paylaşıyorduk. Şimdi e, Fırat'ın doğusunda da çatışmaların durduğunu sizlere ulaştıran sevgili dostlar, evet. Fırat'ın doğusunda üç gündür süren çatışmaların ardından Demokratik Suriye güçleriyle Suriye Milli Ordusu bağlı silah grupları arasındaki çatışmalar durdu. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Başkanı Rahmi Abdurrahman, Tişrin Barajı'nın Demokratik Suriye güçlerinin kontrolünde kaldığını da dile getirmiş. Kobani'nin batısında Fırat Nehri üzerinde inşa edilen Tişrin Barajı ve çevresindeki Demokratik Suriye güçleriyle Suriye Milli Ordusu arasında on Aralık'ta başlayan şiddetli çatışmalar dün akşam itibariyle durduruldu. S M O Minbiç'ten sonra Tişrin Barajı ve e, Karakozan Köprüsü'nün kontrol etmek için saldırı başlatmıştı. Demokratik Suriye güçleri karşılık vermesiyle çatışmalar yaşanmıştı. Artık oradaki barajın da tamamen Demokratik Suriye güçlerin kontrolünde olduğunu da sizlerle paylaşalım. Evet, bu da son derece önemli bir açıklama olduğunu sizlere aktarır. Şimdi arkadaşlar İsrail'in Suriye'de de hava saldırıları devam ediyor. Dün İsrail dün akşamleyin yirmi tesisi hedef aldığını açıkladı. Bu da son derece önemli. İsrail ordusu Suriye ordusuna ait bilgi teknoloji merkezlerini gece boyu hava saldırıları hedef aldı. İsrail ordusu radyosunun haberine göre savaş uçakları Suriye ordusuna ait yirmi bilgi teknoloji tesisi imha etti. Habere göre İsrail hava saldırılarından Suriye ordusuna ait iletişim ve anten ve elektronik savaş araçları bulunduğu tesislerin saldırıların hedefi oldu. Teknolojik kapasiteye sahip söz konusu hedeflerin düşman unsurların eline geçebilecek korkusuyla İsrail ordusunca hedef alındığı bildirilmiş. Valla İsrail e, söz sahibi olacak herhalde. Yani şimdi bakıyoruz H T Ş'nin H T Ş'nin liderlerinin H T Ş'lerin yapmış olduğu açıklamaya baktığımız zaman e, koruyorlar arkadaşlar. Net bir şekilde kim ne derse desin İsrail'e karşı bir sempati duyuyorlar. Zaten ilk günden beri söylüyorum, e, H T Ş'yi de kollayan, e, H T Ş'nin de bu denli ilerleyişini sağlayan bana göre İsrail'dir. Çünkü H T Ş lideri Kolani e, İsrail ile ilgili tek bir kötü söz söylemiyor. Ve uluslararası devletlere de bakıyorum, İsrail'in bu saldırılarına hiç kimse bir tepki vermiyor. Mesela tek bir tepki yok. Mesela Türkiye'den neden İsrail'e tepki yok? Ee, Türkiye'nin mesela tepki vermesi lazım. Sen ne yapıyorsun? Sen e, her gün e, dört yüzden fazla, şu ana kadar dört yüzden fazla e, Suriye'deki hedefleri vuruyorsun. Bunu yapma ve tepkisini dile getirmesi gerekirken kimse bu konuyu da konuşmaması dikkatlerimden kaçmıyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum sizin dikkatinizden kaçtı mı kaçmadı mı? İsrail'in e, Suriye'ye saldırısını dediğim gibi arkadaşlar hiç kimse, hiçbir ülke e, sesini çıkarmıyor ve bu durumda sessiz kaldıklarını e, izliyor sevgili dostlar. Yani tepkinizi ortaya koyun ya. Demokratik Suriye güçleri Y P G ile ile ilgili yaptığınız açıklamalar varsa İsrail'in İsrail'i bir devlettir. İsrail'in e, Suriye'ye yönelik bu saldırıya yönelik de tepkileri dile getirmeniz lazım. E, İsrail şimdi bunu yaparak ne yapmaya çalışıyor? H T Ş'nin elini güçlendiriyor. Bakın H T Ş'nin elini net bir şekilde güçlendirdiğini görüyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Önemli açıklamalar bunlardı. Bir de bir önemli açıklamalar daha var sevgili dostlar. Sanatçı Pınar Aydınlar serbest bırakıldı. Dün gözaltına alınmıştı. Ee, suçu ve suçluyu övme iddiasıyla gözaltına alınan halk müziği sanatçı Pınar Aydınlar adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığını sizlerle paylaşalım. Ee, Yeni Kapı'da etkinlik alanı düzenlenen kültür buluşmalarında on iki on beş Aralık tarihleri arasında Dersim Kültür Buluşmaları olarak gerçekleşiyor. Panellerde gösteriler vesaire dinletiliyor sevgili dostlar. Orada Pınar Aydınlar e, yanılmıyorsam Seyit Rıza'nın posterini, Seyit Rıza'nın posterini e, çıkararak ondan dolayı gözaltına alındığını sizlere paylaşalım. Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığını da paylaşın. Bu arada trollerimiz de olmuş. Hoş gelmişsiniz troll arkadaşlar, trollcüler. Geliyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, hakaret ediyorsunuz. Ee, arkadaşlar.